Sevgili Sunay Bey, benden özellikle arkadaşlar frekansını istediler.
Evet.
Frekansları da burada verdim, sağ olsunlar. Eş dost burada bugün dernek başkanlarımız, federasyon başkanımız sevgili Turan Sayar Beyefendi'ye de buradan saygı hürmetlerimi sunuyorum.
Evet.
Kendisinin de burada destekleri var. Bizlere saygı sevgili Haydar Ulaş'a da aynı selamları var.
Eyvallah.
Sizlere ayrıca selamları var.
Evet, bayağı bir izleyenler var. Şimdi Haydar Hocam, geçen haftadan bugüne şimdi programın formatı gereği mesaj alamıyoruz. Ama şu anda yönetmenimiz İlker Bey'le görüşmüştük biz geçen hafta. Bize bir Facebook sayfası açacaklar abi programla ilgili.
Güzel.
Önümüzdeki haftadan sonra bütün mesajları oraya alacağız. Canlı canlı okuyacağız abi.
Çok güzel.
Mesela şu anda bizi değerli sanatçımız Burdur'dan Halil Milli abimiz.
Ali Milli.
Evet. O izliyor abi.
Benim hemşerim ve arkadaşım, selamlar olsun.
Ondan sonra Çekmece'den Mustafa Tatar Bey izliyor. Gülcan Tatar izliyor. Çekmeköy'den Cemal Güngör izliyor. Pantuş Tatar izliyor. Paşabahçe'den Yüksel Ünal abimiz izliyor. Fehimdar Ünal abimiz izliyor. Ana Hanım Güngör izliyor. Yani izleyenlerimiz çok. İnşallah bunları böyle önümüzdeki hafta o Facebook sorununu çözdüğümüz zaman onun üzerinden, o adres üzerinden izleyeceğiz.
Maşallah maşallah.
Hocam, şu mahkumlarla ilgili ben senin türkünü X bir kanalda ben dinledim.
Ben onu söylemesem galiba rahat etmeyeceksin. <laughs>
İnanılmaz güzel. Bayram. İnsanın en büyük özgürlüğü, özgürlük diyelim. Şu anda kader mahkumları var. Şu anda bizleri dinleyen cezaevinde güzel abilerimiz var. Haydar Hocam.
Ben
Bir rica ediyorum hocam.
estağfurullah, ben de kader mahkumlarını inşallah.
Telefon mu var? Bir canlı telefonumuz varmış Haydar Hocam.
Tabii lütfen.
Özür diliyorum. Telefonumuzu bağlayalım. Alo. Alo. Kim var telefonda?
Hilmi Şahbalı.
Hilmi Şahbal hocamız var. Bir alkışlar mıyız? Rica ediyoruz.
Yüksek.